Kulüp takımlarıyla son harf baş harf yaparak bir kadro oluşturup Şampiyonlar Ligi'ni kazanmaya çalışacağız. Ne diyor bu demiş olabilirsiniz. Daha önce biliyorsunuz ülke takımlarıyla bir video yapmıştık. Ama takımların isimlerinin bağlantılı olması gerekiyordu. Bu video da aynı mantıkta olacak. Yani atıyorum ben Real Madrid'den bir futbolcu seçtiysem bir sonraki seçeceğim futbolcu Real Madrid'in son harfine D. D ile başlayan bir takımdan olmak zorunda. Mesela Dortmund'dan alacağız. Mevzumuz bu şekilde. Çarkımız ilk takımı belirleyecek dostlar. Bakalım ilk seçimimizi hangi takımdan yapacağız ve yapma. Kötü takımla başladık. Bu arada başlamadan şunu söyleyeyim. Mesela işte bilmem ne FC falan geldiği zaman, böyle bir takım geldiği zaman o FC'yi işin içine almıyoruz. Mesela RB Leipzig var ya, onu direkt Leipzig diye sayacağız. L ile başlıyor, G ile bitiyor. O RB'yi katmıyoruz işin içine. Gittik İskoçya Ligi'nden takım çektik ya. İnanılmaz. Boyle'yi alayım. Boyle takıma Boyle oyuncu. Oo, çok kötü espri. Şimdi bir takım bulmamız lazım. N ile başlayan bir takım. N yazdığımız zaman Newcastle United, Nottingham Forest, Norwich City. Oh, Napoli. Bir sürü takım var. Napoli'den mi alsam, Newcastle'dan mı alsam? İ ile takım bulmamız zor olabilir. İ ile takım gelmedi aklıma. Newcastle'dan alacağım. D'den Dortmund'a gideriz en kötü. Bak burada Isak, Guimarães, Tonali gibi çok iyi oyuncular var. Defans orta sahaya Guimarães'i alayım. Uzun zamandır hiç görmedim takımımızda Guimarães. D'de ne varmış abi? Dundee United falan, geç bunları ya. Aa gerçi Dortmund, Borussia Dortmund lan. Onu D sayamayız harbiden. Dundalk, Mandalk takımlara bak. Tamam, Dinamo Zagreb'ten alalım. Videomuzun destekçisi Gaming Gen TR'ye çok teşekkür ediyorum. Videomuzun ilerleyen dakikalarında sizlere harika bir sistem göstereceğim. İyi, en azından genç Baturina'yı takıma katalım. Sıkıntı yok. Dinamo Zagreb'ten oyuncumuzu seçtik. Ve B'den, Borussia Dortmund'dan seçim yapabiliriz. B'de başka ne takım var? Brighton, Brentford, bir sürü İngiliz takım var. Borussia Dortmund, Bologna. Abi hemen Dortmund'dan alayım ya. Ama bak Dortmund'dan alırsak bu sefer D'ye gideceğiz. D sıkıntı. D'de yine takım bulamayabiliriz. Leverkusen'e gidelim. Bayer Leverkusen abi. Hemen Wirtz'i çekeyim. Wirtz gelsin. Tamam. N harfi. N'de bu sefer Napoli'ye gideceğiz. Bir daha Newcastle'dan oyuncu almayalım. Napoli'ye gidelim. Napoli'de de sağ bek var, Di Lorenzo. En mantıklısı sanki sağ bek almak. Buongiorno, bak bu çocuk da iyi aslında. Bu çocuğu alalım mı stopere? Bu çocuğu alacağım. Toplamda 22 kişilik bir kadro kuracağız ve bu kadroyla amacımız tabii ki Premier Ligi kazanmak ve Şampiyonlar Ligi şampiyonu olmak. İyi ile Inter var oğlum. Az önce dedim ya aklıma takım gelmedi diye. Inter var ya. Ne salağım. Hemen Inter'den alırız. Hemen. Hiç acımayız yani. Hakan Çalhanoğlu olabilir. Bir yandan Bastoni ile stoperi kapatabiliriz. Bastoni'yi alacağım. Hakan'ı son zamanlarda çok aldık zaten. R harfi. Roma var. Başka ne var? Anderlecht falan. Zaten Anderlecht A. Roma'dan alalım ya.
Santrfor'a Dovbyk mi yoksa ofansif orta sahaya Dybala mı? Dovbyk deriz. Dovbyk. En kötü yedek santrfor olur. Çok verimli bir adam bu arada. A harfine geçtik. A harfinde Arsenal var, Aston Villa. Başka hangi takımlar var? Arsenal en mantıklısı ya. Şimdi ben iki defansif orta saha bir ofansif orta sahalı formasyon oynatmayı düşünüyorum. Onu söyleyeyim. Bu yüzden Odegaard'a gitmeyeceğim. Saka'yı da istemiyorum. Saliba'yı da çok aldık. Ne kaldı abi? Declan Rice'ı alalım mı? Declan Rice gelsin. Hala yıldız bir adam alamadık. L harfine geçiyoruz. Liverpool. Liverpool'dan hemen seçerim. Yıldızım Muhammed Salah bir gelsin bana. Bir gelsin abi. Tamam mı? Zorlamaya gerek yok. Helal olsun. Yine L harfindeyiz. Bir daha Liverpool'a geçemiyoruz L'den. Başka bir takıma geçmemiz lazım. Yani Levante var. Lille var. Biz az önce R'den niye Real Madrid seçmedik bu arada? R geldiğinde mal gibi Real Madrid seçmedik. Çünkü çıkmadı burada abi. Neyse. Şu an L'deyiz. Lazio'ya gideceğiz ya. Hemen yedek orta sahamı Guendouzi'mi alayım. Siz de benimle beraber bu oyunu oynayıp kadrolarınızı yorumlara yazabilirsiniz. Benden daha iyi kuranlar eminim ki olacaktır. Kadroları kapıştıralım yorumlarda. Şimdi O harfi. Olimpik Lyon. Yani bilemedim. Mecbur Olimpik Lyon'dan alacağız. Kaleciye değil, Lucas Perri'yi alalım. En kötü ilk 11 bile oynar yani. Bu çocuğun potansiyeli de var. Lyon, Nice falan demeyeceğiz. Olimpik Lyon bu takımın ismi. O yüzden N'den seçeceğiz. Aa, bir daha bir Napoli Inter yapabiliriz ha. Hemen Napoli'ye gidiyorum. Bu sefer Di Lorenzo'yu alacağım. Buradan hop i'den şimdi Inter'e geçeyim. Inter'e geçeyim abi. Martinez çok verimsiz. Martinez'i istemiyorum. Hakan Baba'yı alalım mı? Ama oraya da Declan Rice'la şey yaptık. Gimareş yaptık. Di Marco'yu alayım abi sol bekime. Ve Real Madrid'e geliyoruz. Güzel. Inter'den Real Madrid. R harfi. Tabii ki Mbappe'yi alacağız gibi duruyor. Bellingham'ı da alabiliriz ofansif orta sahamıza. Gerçi Wirtz var ofansif orta sahada. Mbappe'dir abi bu. Yapacak bir şey yok. Mbappe gelsin. Sonuçta challenge'ımız Şampiyonlar Ligi. Bunun için de Mbappe'ye ihtiyacımız var. Ama şimdi D'de sıkıntıya geldik. Takımların son harflerine göre seçmemiz lazım. Burada hani şimdiki turu es geçip bu oyuncuyu çok önemsemeyip son harflerinden hangi takıma geçebileceğimizi düşünmemiz lazım. Dunfermline Athletic, bak buradan C'den takım buluruz. Oraya geçelim. Takım yokmuş ya, böyle oyuncu yokmuş. Bu ne abi? D. Derby County diyeceğiz o zaman. Yedek stoper Matt Clark'ı alalım. Aa, Y'de bir dakika. Yeni Malatya Spor. Hemen geliriz biliyor musun Yeni Malatya Spor'a? Yeni Malatya Spor diyor ama Yeni Malatya Spor oyunda yok abi. Beni heyecanlandırmıştı bir anlık. Yokohama FC var mı? A'dan Arsenal'e gideriz. O da yok. Bu ne abi? Y ile başlayan takım bulamazsak üzülürüm. Yverdon Sport. Mecbur buradan alacağız. Kötü oldu. Hala kalecimiz yok. Buradan yedek kaleci almayacağım. Takımda 3 kaleci bulunmasını istemiyorum. Mascherano'yu alacağım. Mascherano. Marchesano. Aha, Tottenham. Tottenham olur abi. Türk Gücü Münih de varmış ama Tottenham abi. Tottenham. Kaleci Vicario'yu alabiliriz. Riske atacağım. Almayacağım. Sol kanadıma Son istiyorum. En mantıklısı o diye düşünüyorum. Heung-min Son hoş geldin. Tottenham Hotspur'u saymıyoruz artık. Saysak Real Madrid alabiliriz ama öyle bir şey yapmayacağım. Çünkü video başında söylemiştik. M'den oyuncu seçeceğiz. Tottenham'ın M'si. Oo, böyle de Manchester City alabiliyoruz. Manchester City'den bak yine Y'ye gideceğiz. Onu iyi düşünmemiz lazım ya. Manchester United'dan D'ye gideceğiz. Yapacak bir şey yok. City'den seçeceğiz. Son zamanlarda Haaland almıyorum diye üzülenler var. O zaman Mbappe'yi sağ kanat yapıp Santrfor'a Haaland mı? Hemen alıyorum. Hemen. 19 oyuncu seçtik, artık kaleci almamız lazım. Kalecimiz riskte. Yani Y ile başlayan takım da yok ya. Bu Y neymiş ya? Yine Yverden'den alacağız. Allah kahretsin, bu bok takıma sinir oldum. Bek yedeği Estevez gelsin. Son iki oyuncumuz ha. Tottenham. T'den yine Tottenham'a döndük. Yani kaleye Vicario mu alacağız abi? Mecbur öyle yapacağız. Vicario'yu getirelim. Riske girmeyeceğim artık çünkü son oyuncum. M'den seçim yapıyoruz. Bu sefer de Manchester City'ye gitmeyelim. United'a gidelim. Zaten kaleciyi de çözdük. Yani Ederson'u almayacağız. United'dan da De Ligt getirelim abi. Stoperimizde eksik var gibi gördüm. De Ligt'i getireceğim. İlginç bir kadro kurduk. Ben anlamadım ne yaptığımızı ya. Bilmiyorum, yine rastgele bir kadro oldu. Bak bunun ülke versiyonunda da böyle olmuştu. O video şu an kenarda açık. Kendime bakıyorum. Yine rastgele bir kadro oldu. Öf, neyse bir oyuna geçelim. Oyunda görelim. Kadromuzu ekranlarda görüyorsunuz. Sol kanatta Mbappe, sağ kanatta Salah ve santrfor'da Erling Braut Haaland var. İnanılmaz bir hücum üçlüsü. Orta sahada Guimarães, Declan Rice ve Florian Wirtz yer alıyor. Sol bek Di Marco, sağ bek Di Lorenzo, stoperde de Bastoni, De Ligt ikilisi, kalede de Vicario'muz var. Fena bir kadro kurmadık. Şampiyonlar Ligi'nin en büyük adayı biziz bence. Yedeklerimizle vesaire her şeyimizle beraber. Müthiş olduğumuzu düşünüyorum abi. Böyle yedek, böyle ilk 11 kimde var ya? Vermemiz gereken mevkiler vardı. Hemen onları da verelim. Salah'a SK veriyoruz. Mbappe'yi de direkt SLK yapıyoruz arkadaşlar ve takımımız şu anda tamam. Antrenörlerimizi atamış mıyım ben? Atadım abi, onu da yaptım. Her şeyi yaptım ya. Olay budur abi. Takıma bak. Hayvan gibi takım. Declan Rice yine at bakayım, iki tane free kick yapıştır yine öyle oğlum. Geçen ne yaptı Declan Rice? Biz de canlı yayındaydık. Kick'teki yayınlarımızı takip etmiyorsanız üzülürüm. Bekliyorum sizi Kick'teki yayınlarımıza da. Arsenal, Real Madrid ve Inter Bayern Münih maçlarına Watch Party yaptık. Önce FM oynamıştık, sonra Watch Party'ye geçmiştik. Neyse. Şimdi Şubat 2'ye kadar simülasyonumuzu yapacağız. Bakalım Şampiyonlar Ligi'nde lig aşamasında takımımız nasıl bir yolu izleyecek? Premier Lig'de neler yapacağız? Hep beraber görelim arkadaşlar. Premier Lig başladı. Gel bakayım, 3-0 çok rahat başladık. 3-0'ımı hemen alayım. Ver bana. Aynen öyle. Devam. Devam. Sıkıntı yok. Devamız abi. 2-2 olur. Olur böyle şeyler. Hayatta arkadaşlar yaşanır. Yaşanır böyle şeyler. Ve bunun önüne geçemezsin. Geçemezsin abi. Tık 2-2 yaptık, olur öyle. Haydi. 4-0. Yani çok rahat. 3-1 gayet iyi. Yine 3-1 güzel. Yapma işte. 2-1 yapma abi.
Beyler biraz daha efor istiyorum hadi ya, böyle olur mu? Olur mu böyle? Olmaz. 2-2 bak, saçma sapan maçlarda berabere kalıyorsunuz. Salah, Mbappe, Haaland bizim ileri attığımız ya. Defansımız da iyi. Bastoni ile De Ligt var ya. Aa, ben mi yanlış biliyorum yani, bu takım böyle değil mi ha? 3-1. Aynen öyle. Biz niye hiç Şampiyonlar Ligi maçı oynamadık? Böyle bir sıkıntımız var galiba. Şampiyonlar Ligi'nde yokuz. Harbi niye Şampiyonlar Ligi'nde yokuz ya? Ben Şampiyonlar Ligi'ne eklemeyi unuttum bu takımı. Bir durdur bakayım. Şampiyonlar Ligi'ni hak etmemiz gerekecek. Vay be. Eklemeyi unutmuşuz. Eyvallah abi. Eyvallah. O zaman biz direkt sezon sonuna gidelim. Önümüzdeki sezon bakalım Şampiyonlar Ligi'ne. Madem öyle. Potansiyelli oyuncularımız da var. Kötü olmadı bu. Evet, bu sezon Şampiyonlar Ligi'nde değildik. Ligi de 3. bitirmişiz abi. Premier Lig'de 3. bitirerek Şampiyonlar Ligi biletimizi alıyoruz. Liderin 6 puan arkasındayız. Aptal beraberlikler aldık. Diyecek hiçbir şey yok. Şampiyon olabilirdik. Görüyorsunuz Karabağ kupamız var. İlk sezonumuzda bence fena iş çıkarmadı takım. Watkins gol kralı. Bizden Haaland 5. olmuş. Asist krallığında Florian Wirtz'imiz 5. Gol yenmeyen maçta da Vicario'muz 4. olmuş. Zaten potansiyelli bir takımız. Bu yüzden önümüzdeki sezon bizim için Şampiyonlar Ligi daha mantıklı olacaktır. Şöyle bir bakayım. Verimler nasıl? Haaland 21'e 3, Mbappe 20'ye 7, Salah 17'ye 13, Wirtz 11'e 10. Çok dağılmış verimler. Ama bu kötü bir şey değil. Declan Rice bu arada 4 gol. İkisi Real Madrid'e olan free kick. Bir de 11 asist yapmış. Manyak mısınız abi? Çok iyi. Çok çok iyi. Şu sözleşmeleri bazılarını yenileyelim. Salah sana mesela niye serbest kalma bedeli koyuyorum ya? Hayır yani. Al fazladan maaş veriyorum. Maaşında zam kardeşim. Maaşına zam, işine son. Hadi bakalım. Boyle'yi de yeniledik. Şu çocukları yenileyelim de. Aynen bitmesin. Tamam. İyi o zaman yeni sezona geçebiliriz. Yeni sezonda artık Şampiyonlar Ligi'nde mücadele ediyoruz. Hem Premier Lig hem de Şampiyonlar Ligi istiyorum bu takımdan. Bakalım ne yapacaklar. Ya şurada gözüküyordu. Geçen sezon ligi Barcelona almış da Şampiyonlar Ligi'ni daha doğrusu bak görüyorsun. Bu sezon bizim almamız lazım. En azından oralardayız. Mücadelemizi vereceğiz yani. Sıkıntı yok. Hadi oğlum. Aston Villa'yı yeniyoruz. Güzel. Aston Villa geçen sezon ligde iyiydi. Openda'yı almış Liverpool bu arada. Acayip transferler görüyorum. Murillo Roma'ya gidiyor. Ya transferleri devre dışı bırakıyorum ve ona rağmen oyundakiler transfer yapıyor. Demek ki bu transfer devre dışı olayı sadece kendi takımımız için geçerli abi. Aslında öyle bir mod koyacaksın ki takımda oyundaki kimse transfer yapamayacak. Anladın mı? Hiçbir takım. Bu arada Liverpool'a yenildik. Şampiyonlar Ligi'nde Bodo Glimt'e karşı oynuyoruz. 4-2'lik bir galibiyet. Rahat bir galibiyet. Hadi oğlum. Burnley'e karşı 2-2 kaldık, yapma. Hop 2-0 güzel. 1-1 yapma oğlum. 3-0 güzel. Haydi 2-1 olabilir. Yenildik. Bazen yenilgiler olur. Hayatta da böyledir. 2-0 gayet iyi. 2-0 yine güzel. Rahat bir şekilde ilerliyoruz. 2-1. 3-1 tamam. Hadi beyler biraz daha kıpırtı ya. Şampiyonlar Ligi'nde galibiyet bir şey. Gol. Her şeyi istiyorum şu anda. Her şey. Leverkusen'le oynuyoruz. Ölçü bir maç, yenildik. Frimpong'a bak, gülüyor bana. Niye bana gülüyorsun? Allah Allah. Mourinho Arsenal'i mi yenmiş? Ne olmuş orada? Mourinho'nun bir görseli vardı, bir şeyi vardı. 4-2 güzel. Hadi oğlum. 2-2 tamam. 2-0. Hadi beyler 1-1 yapmayın oğlum.
2-1 kazanıyoruz. Bir 2-1 daha. Güzel. 2-1 2-1 devam ya. 1-1. 3-1 tamam. Gayet güzel. İşte bu beraberlikler bilmem neler, bunlara karşıyız. Hadi Arsenal'le olur bu arada. Everton'la olmasın, anladın mı? 2-1 çok iyi. 2-1 yine güzel. 3-2. Biz Şampiyonlar Ligi'nde de çıktık. Premier Lig'de de lider olabiliriz. Çünkü çok iyi gidiyoruz. Kupalarda da devam. Yapma işte. Bak ilk maçı kazanmıştık. İkinci maçı West Ham'a karşı. Yapma abi bunu. Saçma sapan puanlar veriyoruz. Neyse, United'ı yendik. Şampiyonlar Ligi'nde Frankfurt. Hop 2-2 kaldık. Yapma oğlum. Ya biz niye böyleyiz? Kazanamayacağız herhalde bugün Şampiyonlar Ligi falan. Ne diyorsunuz? Yok, olmayacak yani. 2-0 tamam. Paris Saint Germain'i yendik ha. Paris Saint Germain'i yendik. Güzel. 2-0 yine güzel. Hop oradan bir Karabağ Kupası'nda devam. Güzel. Gayet iyiyiz. Artık durabiliriz ama 8 Şubat'a geldik. Ben nereye simüle etmişim? Duralım artık. Şampiyonlar Ligi'nde ne yaptık? Playoff'umuz yok gibi gözüküyor. Ligde lideriz. 51 puan. Liverpool'la aynı puandayız. Şampiyonlar Ligi'nin lig aşamasını da 4. bitirmişiz. Gayet güzel. Liderlikten bir puan uzağız. Üstümüzdeki takımlar Leverkusen, Real Madrid ve Barcelona. Gayet iyi abi. 5 galibiyet, 2 beraberlik, 1 mağlubiyet. Çok iyiyiz. O bir mağlubiyeti de Leverkusen'e karşı aldık ha. Onu almasak lidermişiz. Tamam. Rakibimi bekliyor olacağım. Şampiyonlar Ligi'ndeki rakibimi bekliyorum. Mart'ın 1'ine gideyim. Rakibimiz gelsin abi yani. 3-2 kazandık. 2-1 güzel. Oo, Galatasaray'la eşleştik. Doğru gördüm değil mi? Yapma bunu. Bunu yapma abi ya. Galatasaray'la oynayacağız. Kim var Galatasaray'da acaba? 3-1 kazandık. Barış Alper atmış. Haaland, Wirtz ve Mbappe. Ekran kartımız Asus Dual GeForce RTX 4060 V2 DLSS 3 destekli ekran kartı. Nvidia'nın DLSS 3 desteği sayesinde yapay zeka ile kare oluşturma teknolojisini kullanarak oyunlarda hem daha yüksek FPS hem de daha gerçekçi grafikler sunuyor. Ray Tracing teknolojisiyle ışık, gölge ve yansımalar daha doğal görünürken 8 GB GDDR6 belleği 1080p çözünürlükte maksimum verimlilik sağlıyor. Kompakt çift fanlı tasarımı sayesinde soğutma ve sessizlik bir arada sunuluyor. İşlemcimiz AMD Ryzen 5 5600. 6 çekirdekli bir fiyat performans canavarı diyebiliriz. Zen 3 mimarisiyle gelen Ryzen 5 5600 6 çekirdek ve 12 iş parçacığıyla oyunlardan üretkenlik uygulamalarına kadar güçlü ve dengeli bir performans sağlıyor. Anakartımız Asus Prime B550MK. AM4 platformunu destekleyen bu anakart Ryzen 5000 serisi işlemcilerle tam uyumlu. PCIe 4.0 desteğiyle geleceğe dönük bir yapı sunuyor. Dayanıklı yapısı, kullanıcı dostu BIOS arayüzü ve Asus kalitesiyle istikrarlı ve uzun ömürlü bir sistemin temelini oluşturuyor. Klevv Bolt X 3200 MHz frekansı ve CLA 16 gecikme süresi ile iyi bir tepkime süresi sunuyor. 8 GB kapasite günlük işler ve orta seviyeli oyunlar için yeterli bir performans sağlarken XMP 2.0 desteğiyle kolay hız aşırtma yapılabilir. Lexar NM610 Pro 500 GB PCIe Gen 3 SSD'miz 330 megabit okuma ve 1700 megabit yazma hızlarıyla sistem açılışlarını ve oyunların yükleme sürelerini minimuma indiriyor. 500 GB kapasitesiyle de temel oyun ve uygulama ihtiyaçlarınızı karşılar. Asus A21 Plus ARGB kasamız mesh ön paneli ve güçlü hava çıkışı sağlayan temperli cam paneli sayesinde sistemi ferah tutuyor. Aynı zamanda ARGB aydınlatmalarıyla da estetik bir görünüm sunuyor. Güç kaynağımız Enermax Max Pro 3 600 Watt 80 Plus PSU. 600 Watt gücündeki bu PSU 80 Plus verimlilik sertifikasıyla enerjiyi tasarruflu kullanıyor. RTX 4060 gibi güncel ekran kartları için yeterli güç sağlıyor ve sistem stabilitesini destekliyor. Sistemin linkini açıklama kısmına bırakıyorum dostlar. Meraklıları hemen gidip inceleyebilir. Hücumdaki oyuncularımız gollerini atıyor. Salah atamamış. Ya ileri attığımız çok kuvvetli bu arada. Aşırı kuvvetli yani. 1-1 tamam. Galatasaray ikinci maçına geçiyoruz. Hadi oğlum. Hadi oğlum. De Ligt'in bir sakatlığı var. Bir şey olmaz. Ve 1-1 kaldık. Salah'ı atmış. Bizden de Haaland atıyor. Bir üst tura çıktık. Çeyrek finaldeyiz arkadaşlar. Çeyrek finale geldik. Galatasaray'ı elediğimiz için çok da mutlu olamıyorum. Hani biz oynamasaydık Türk takımıyla, anladın mı? Yapacak bir şey yok. Liverpool yapma. Kupayı verdik ya abi. Uf, bu final maçları oyunda neden böyle oluyor ya? De Ligt'in sakatlığı ne ayrıca, ona da bakacağız. İnşallah geçmiştir şu ana kadar. Şey bir şeydir yani. Öyle çok ciddi bir şey değildir umarım. Tamam. Hadi oğlum 2-1 güzel. Gayet iyi gidiyoruz şu anda. Şu anda gayet iyi gidiyoruz ve Barcelona'ya karşı oynayacağız. Çok zor maç, kritik maç. Korktuğum bir maç ama Declan Rice'ım, Guimarães'im, Di Marco'm hepsi iyi gözüküyor. Ve 2-1 kazandık. Muhammed Salah 2 tane atıyor. Adamsın. Adamsın, gayet iyi. Barça ikinci maçına geçiyoruz. Geçen sezonun Şampiyonlar Ligi kazanan takımı ha Barça. Onu da söyleyelim. Yapma, 2-1 yenilmeyelim ama. Hadi oğlum, hadi oğlum kazanalım. 3-2. Barcelona ikinci maçında da rahatız. Haaland, Muhammed Salah ve Di Lorenzo. Gayet iyi. Sağ bekten baba kendini tutamamış, golünü atmış Di Lorenzo. Şimdi Leverkusen, Bayern Münih veya Real Madrid gelecek. Real Madrid balonunu dün Arsenal patlattı açıkçası. Los Galacticos falan filan tamam da abi. Gel Real Madrid, senden korkmuyorum ya. Mbappé'n de bende. Declan Rice var ayrıca, seversin derim. Seversin. 2-2 kaldık Arsenal'le, tamam. Tottenham'ı 2-0 yeniyoruz. Güzel. 3-2. Hadi oğlum. Ya Salah'ım sakat bu sefer de. Neyse, onun yerine kim oynayacak? Dur. Şöyle yapacağız. Düşünüyorum. Heung-min Son 81'e mi düştü? Tabii geçen sezon almıştık onu. Tek sezonluk oyuncumuzdu. Nasıl yaparız diye düşünüyorum. Başka kanatımız yok ki. Heung-min Son dışında yok ki adam akıllı kanat. Heung-min Son'u oynatacağız. Hadi Son, göster kendini Real'e karşı. Göster kendini. 1-0 Wirtz atıyor. Güzel. Güzel, sakiniz. Ligde de 67-67'yiz Liverpool'la. Hemen 2 puan arkamızdan da Arsenal geliyor. Bu ne biçim bir lig ya? Dur bakalım, orası, orada da bir kıyamet var yani. Çarşı pazar karışmış. Real Madrid'i eleyelim de ondan sonrasına bakarız. Bak 2-0 Manchester City'ye yenildik. Marmoush, kafana vuracağım şimdi senin ya. Tokatlayacağım seni ya. Bir de oradan bana öyle bakıyor ya. Bak Salah hala sakat. Neyse biz Real Madrid'i eleyelim, ondan sonrasına bakarız. 3-3 bye bye Real Madrid. Bye bye. Wirtz, Carlos ve kim? Ona bakacağım.
Mbappe atmış. Güzel. Rahatız. Yarı finale kaldık böylelikle. Aa, bir dakika. Finale kaldık oğlum. Benim kafa gitti. Bayern'le final oynayacağız. Şey nerede? Carlos V kimdi ya? Yedeklerden biri mi acaba? Carlos Vicente bu herhalde. Vay be. Adam gol attı. Salah'ın sakatlık ne kadar? Finalde oynamayacak mı? Muhammed Salah 25 gol 16 asistin şu ana kadar. 6 ay aşil gerilmesi. Aşil tendonu insan için çok önemli. Bu ayağın arkasındaki. İşte onu bir filmde Brad Pitt oynuyordu hatta. Bilenler bilir. Bilenler varsa yazın yorumlara. Truva Savaşı filminde işte Achilles, Brad Pitt'in oynadığı karakter. Onun o Aşil tendonu dediğimiz yerine ayağın topuğun üstü işte ok geliyor ve herif yürüyemiyor, anladın mı? O yüzden de oranın ismi Aşil tendonu olarak kalıyor. Herifin ismini veriyorlar. Bu gerçek. Böyle bir olay. 3-0 bu arada kupa aldık. Kupa aldık ya, diyecek bir şey yok. Kupamızı aldık. Ama Muhammed Salah'ımız olmadan yapıyoruz bunları bak. Onu da söyleyeyim yani. Carlos Vasquez atıyor golleri. Carlos Vicente. Neyse işte. Osimhen bu arada Aston Villa'ya gelmiş. Premier Lig'e gelmiş. Haftanın takımında gördüm onu az önce. Ve final maçı. Hayırlısı diyeceğiz. Finali almak istiyoruz. Hazır mıyız arkadaşlar? Hiç bekletmeden finalimizi oynatacağım. Bakalım bugün kurduğumuz takım Şampiyonlar Ligi'ni kazanabilecek mi? Hızlı simüle ettik Bayern Münih'e karşı. Uzatmalarda Vlahovic. Yani olacak iş değil. Finale kadar gelip finalde veriyoruz. Diyecek hiçbir şey yok. Vlahovic 2 tane atmış. Şu anda hüzün içindeyiz. Animasyon gelirse bilin ki Premier Ligi aldık. Bakalım. Sadece bir mi kupa orada? Ulan sadece Karabağ kupası için şey mi yapıyorsunuz? Otobüs mü topladınız? Şaka mı abi bu? Bir dakika ya. Şampiyonlar Ligi'ni Bayern aldı. Abi bir dakika. Puan durumu. Premier Ligi de alamadık ya. Bu şaka olmalı bu rebuild videosu ya. Bugün bir bana bir kamera şakası galiba. Emirates FA kupasını biz aldık. Onun için kutlama düzenlediler. Yuh artık. Finalde Karabağ'ı da verdik. Yani ligi 2 puanla verdik. Finalde Karabağ'ı verdik. Finalde Şampiyonlar Ligi'ni verdik. Finalde her şeyimizi verdik bugün. Bugün finalde verme günüymüş. Diyecek hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok yani. Florian Wirtz ve Muhammed Salah birinci, ikinci sıraya almışlar. Gol yenmeyen maçta Vicario'muz ikinci. Şöyle Şampiyonlar Ligi'ne bakalım. Muhammed Salah'ımız birinci asist krallığında, gol krallığında da Muhammed Salah 5. olmuş. Kurduğumuz kadro maksimum finale kadar gitti. Yine başarılıydık. Ama işte bu kadar yıldız oyuncu alıp nasıl Şampiyonlar Ligi'ni kazanamıyoruz? Ben de bunu anlamıyorum. Haaland 33'e 3, Mbappe 26'ya 14, Muhammed Salah 25'e 16, Florian Wirtz 19'a 20, Di Lorenzo 6 gol, Di Marco 5'e 6, Rice, Vicente, Guimarães diye gidiyor dostlar. Muhammed Salah Aşil tendonundan sakatlandı. Belki son maçlarda o olsa kazanabilirdik. Sağlık olsun. Umarım izlerken eğlenmişsinizdir. FC 25'te başka neler görmek istersiniz? Yorumlara yazmayı unutmayın. Sonraki videolarımızda görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın Arden Papazyan ailesi.